Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yanımda Emirhan var. Uzun bir aradan sonra video çek çekiyorum. Ee, ilk orada sınavları çalıştım. Seneye L G S var. <laughs> Arkada bir şey derdim de Emren diyecekti. Boş verin. Başlayalım. Bugün arkadaşlar dostluk savaşı yapacağız. Ben Emren Aybol'dan ayrıldım. Nereden do? Dostluk savaşı. Merhaba, ya, merhaba derken <laughs> iyi misiniz? Ha, hal hatır soralım dedim. Şunu kapatalım. Şunu çağıralım. Şunu da kapatalım. Şimdi V S atacağız.
Hangi savaşçıyla?
Aynı karakter olacak.
Hmm.
Leon'un var mı?
Var.
Leon V S hadi.
Ben Leon'a kötü oynarım ama.
Ben çok iyi oynuyorum sanki. Hadi devam. Buradan bunu seçtik mi?
Aksesuarları seçeyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz şimdi.
Hangi şeyde mi oynayacağız? Hangi haritada?
Savaş topu. Arkadaşlar P E S videosu gelme, gelmesini istiyorsanız bu videoya on beğeni gelirse çok beğenirim. Çok sevinirim. Bir de hesabım çok iyi. iki yıldan beri oynuyorum. Biraz kasılmış oldum.
Size bir şey vereyim. E, yüz altı Cannavaros var. Öyle söyleyelim.
Bir de yüz beş Schmeichel öyle diyelim.
Devamını anlatmayalım. Sonraki videoda on like geldiyse anlatırız.
Devamını anlatmayalım. Ama yirmi like gelirse sıfır, e, yeni bir hesap açıp sıfırdan başlayacağım sizin için. Ama o diğer hesap duracak. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onun bu kostüm var. Benim de bu kostümüm var.
Daha yeni aldım kostümü.
Benim o ölü kutudan çıktı. Evet arkadaşlar, size ölü kutudan neler çıktı yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Ben öyle kötü zamanı oynamadığım için.
Arkadaşlar bana ölü kutudan Meg çıktı, Chuck çıktı, Kurt Adam Leon çıktı. Bunlar. Bir de e, Penny'nin eski Rock'un Penny galiba, emin değilim, o kostüm çıktı.
Arkadaşlar ben gene oynamayı bırakmıştım. Ondan sonra dayanamadım, gene oynamaya devam ettim. Ama o zamanlar bedava ölü kutular gittiydi.
O kadar bilmiyorum. Üf. Bence Messi golü bu denir. Messi golüne bu denir.
Yenmez.
Denir be. Çok iyi, çok iyi farkla attım.
Artık şu klonunu atma lütfen.
Daha bir tane daha var.
Yok lan, bitti.
Ben de belki bir artı bir eşyasını aldım.
Bu ne lan?
Artı bir eşya daha veriyorum.
Devam ediyoruz.
Aha kalkan bas şey var. Heh.
Ya sen beni nasıl görüyorsun ya? Gör, gö, görünme işareti nereden geliyor?
Ben gördüm kardeşim.
<laughs> Mikrofon, şu mikrofona biraz yakın dur da sesin çıksın ya.
Tamam.
Şöyle devam edelim.
Lan!
Gol atacağım bu arada.
Ama ya ben saymam ki.
Tamam, bir maç daha atalım. Şimdi hangi karakter olsun?
Hmm, benim oynadığım bu sefer karakter olsun.
Tamam sen sen olsun. Leon'u ben seçtim. Çok kötü bir karakter seçme. Bir de bende olmayan. Seçersen sevinirim.
Şimdi ben e, seçiyorum. Baba Piro karakterim Buzz.
Ben de bazı hiç oynayamıyorum ya. Ben bazıları bu kostümleri var arkadaşlar.
Aha! Bir oynayamıyorum diyor.
Oynayamıyorum. Etkinlikten almıştım zamanında.
Ben hiç almadım da. Benim hatta e, eş, kostümüm bile yok Buzz'da.
Kaç bazım vardır be.
Ha varmış.
<laughs> Hadi hazır ver. Bence bunun yıldız, yıldız aksesuarı çok önemli değil ya.
Evet. Bir aksesuar önemli.
Hmm. Oy gümüş. Ne gümüş iki mi? Adam dalga geçiyor benimle ya.
Ne oldu?
Dalga geçiyor sen benimle. Bu ne? Gümüş iki olmuş ya.
Ne?
Bir de gümüş iki olmuş ya. Bir fake kes.
Ah be.
Buradan golümü atarım. Priu.
Free. <laughs>
<laughs> Gümüş iki olsan ne yazar lan? Kardeş gümüş iki olsan ne yazar? Hayır.
Hayır. Dört, dört bir seni. Hayır. Hayır.
Kardeş gümüş iki olsan ne yazar?
Hayır. Oğlum sen gümüş ikisin.
Sen gümüş ikisin.
Bak bakalım sen.
Sen gümüş ikisin oğlum. Ben ki bronz bile değil.
Hayır. Aa ben gümüş ikiymişim lan.
<clears throat> Şimdi ben karakter seçiyorum.
Seç.
Arkadaşlar bu arada kamera biraz kötü olabilir. Telefon da eski de kusura bakmayın.
Fakiriz.
<laughs> Abartma.
Alamıyoruz.
Ben Mortis seçiyorum.
Ee, ben Mortis'te hiç oynayamıyorum arkadaşlar.
Aş dikçiyim, ben de oynayamıyorum. Ben Mortis oyuncusu değilim.
Ben asla değilim.
Kısa söyleyeyim, ben Mortis oyuncu, oyuncusu değilim. Buradan bu olsun ya. Gümüş bire bakmayın. Oynayış salonu geçer. <laughs> Hadi hadi hazır ver.
Nasıl gümüş iki oldun Alper?
Gümüş bir dedim.
Ee, nasıl onu oldun?
Kasılarak.
Ben gümüş iki, e, gümüş ikiyim fazla.
Ben gümüş birim ha. Bunda. Ben bazı severim.
Tarakçı ortası mı?
Ay şey şeyi severim. Mortis de oynamayı bilmiyorum.
Fake attı bayağı.
Hayır hayır, topu niye elime aldım ben?
Hayır. Şuralardan gidelim. Bugün de El, El Fatiha diyerek devam ediyoruz. Muhtemelen gol yiyeceğim. Burada öldüremem. Burada uğraşsam da öldüremeyeceğim muhtemelen. Bir de ya şerefsize bak, tövbe tövbe. Dalga geçerek atıyor.
Arkadaşlar yemin ederim kıldan getirip atmadım. Yanlışlıkla oldu, az kalsın atamadım.
E sende vardı, bende yok mu?
Yuh, buradan kesinlikle gol yiyeceğim. Gol yemezsem adam adamım.
<laughs> Deli diyecek de sana da diye. Kapıyı. De ben Morse oynamayı bilmiyorum ya.
Daha biliyor musun lan?
Nasıl biliyorum lan?
Lan?
Bence atarım. E yani bu da atmalık bir goldü şimdi. Şimdi bence artık normal maç atalım. Bir tur.
Yok be.
He?
Bir tane daha.
Tam bir tane daha atalım. Seni mi kıracağız? Ah, telefon düştü. Gel. Şimdi seni kıramam. Gale yapalım. Gale'ı hiç oynayamıyorum. O kötü ya.
Benim on bir seviye.
on bir mi? O normal, herkes öyle. Şey oynuyor, şey oynuyoruz ya.
Yok oğlum, gerçekten on bir seviye.
Ha, benim değil. Hadi devam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sınavları nasıl geçiyoruz? Be- yorumlara yazar mısınız? Benim şu ana kadar genelde iyi gidiyor hepsi.
Arkadaşlar bugün Alper e, fen sınavı yaptık.
Ama zordu yani biraz. Ben yedinci sınıfa gidiyorum. Yani mitoz falan sordu hoca.
Hoca sentrozom sordu.
Sentrozom, mitoz, işte hayvan hücresi, bitki hücresi.
Kloroplast.
Öyle şeyler sordu ya. İnşallah bütün sınavlar yüz alırsınız.
Ama öyle bir şey olması imkansız gibi bir şey.
Ya alabilirsiniz. Zekiyseniz alırsınız. Bir de çalışırsanız.
Hayır be. <laughs> altmış beş canı kaldı adamın.
altmış beş yanım var.
Şöyle gidip atayım da.
Ya puşta bak ya.
<laughs>
Ya özür dilerim, birazcık küfür edebiliriz de.
Şimdi bence bir tür normal maç atalım.
Evet.
Şimdi seni davet edeceğim. Gel bakalım sen.
E, hadi bakalım sen şöyle.
Hoppa. Düşük kupa almayalım. Haksızlık olur. Ben şey alacağım. Ne alsam? Ben burada Lily alayım ya. iki yüz yetmiş bir kupa o kadar az değil aslında. Da sen beş kupa almışsın. Ben de otur bir şey alayım o zaman.
Aha.
<laughs>
beş yüz. Tam beş yüz. Arkadaşlar ayarladım Frank'i.
Ben ne alayım? Ben de ne alayım? O da tam beş yüz.
iki beş yüz yan yana. Kaybedersek benim geometri hastalığım var. Yani e, psikolojim bozulabilir.
<laughs> Bir şey olmaz. Oy.
Oo.
Da o kadar iyi değiller de güzel üçlü.
Hmm.
Keşke ben de boğulsaydım ya. Boğa burada güzel giderdi. Burada ne mi gider ya?
Burada Frank mi gider?
Bu Frank her savaş savaş topunda gider.
Gider de. Ben oynayayım fazla.
Sana alamazsın. Dedim.
Oo, bizim bir yargıda atıyor lan.
Yargıda sen oldu şimdi, affedersin de. Arkadaşlar cezalı challenge gelmesi istiyorsanız on beş like güzel olur.
Ee, bir kere General Challenge yapmıştık.
Evet, o video çok güzel izlenmişti.
Hatırlarsınız. Buz atmıştık ağzımıza. Çok kötü o video.
<laughs> Biraz kıtır kıtır yapmış olabilir, canı çekmiş olabilir.
Ee, buz yemek de canı çekmez.
Yedik zannettim bunu. Sen nasıl botmuşsun bo ya?
Ulti atayım mı? Ulti atayım mı?
Adat da engelleyecek.
Ay ben senin.
Atacak geri buldun sen de ya. Ah, yargı da.
Oo, adamlar yargıda atıyor ya.
Da kaybedeceğiz.
Doğru. Keşke düşük kupa yapacak.
Düşük kupa değil de yani oynamayı bildiğimiz karakteri alsaydık da ben değil oynamayı bilmiyorum.
iki yüz kupalarda. Ben de Frank'le fazla bilmiyorum.
O Frank bende olacaktı vay ya. Hayır. Da atamayacağız ki ya. Ben tek başıma atamam şu an. Lider tek ben varım. O da öldü. Ay.
Arkadaşlar özür dileriz de <laughs> yenildik.
Belki bu videodan hemen sonra şey çekebiliriz.
Pes.
Evet. Çekme ihtimalimiz var. Hatta direkt V S. De dalga geçerek hatta ya.
Ama ama benim tabletim evde olduğu için,
Evet. Emirhan arkadaşımız tablette oynuyor.
çünkü benim telefonum yüklenmiyor. Benim telefonum telefonum sürüm etmiyor.
Sürü, sürüm yetmiyor arkadaşlar.
Yani markasını söyleyeyim mi?
Amir Hoyns kim ya?
Markasını söyleyeyim mi?
Söyleme bence, sponsor olmasın. De sponsorluk yanıma ya. beş abonem var.